Merhaba arkadaşlar. Hadi oyun oynayalım. Aa, kocaman bir yumurta var, yıldızlı, gördünüz mü? Hadi dokunalım, çatlatalım, içinde neler var? Aa, kedicik çıktı. Çok güzel. Bakalım pembe yumurtanın içinde ne var acaba? Açalım mı? Hadi açalım. Aa, marul çıktı. Aa, kocaman yeşil bir yumurta daha. Bakalım bunun içinde ne var? Aa, havuç çıktı. Çok güzel. Aa, bir tane daha pembe yumurta. Acaba bunun içinde ne var? Sizce ne var? Aa, ananas çıktı. Aferin. Bakalım bunda ne varmış? Ah, mantar. Hadi buna da bakalım. Bunda ne varmış acaba? Çatlatalım şöyle. Aa, inek çıktı. Bakalım bunda ne varmış? Aa, çilek. Bakalım bu mavi yumurtanın içinde ne var? Aa, köpekçik. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.